Yani odaların kapasitesi belli. Daha fazla yatak konuluyor. Sonrasında bir de zam geliyor. Bu öğrenciler ne yapacak? Sıkış sıkış, sıkış tepiş. Ders çalışacak yerleri yok. Birazdan bir öğrencimiz ve onun yurt arayışı babasıyla, asgari ücretin biraz üzerinde maaş alan babasıyla o yurt arayışına birlikte bakacağız. Öğrencinin büyüyen derdi. Yurt başvuru sonuçları açıklandı. Bakan Kasapoğlu sonuçları tarihimizin en yüksek yerleştirme oranı diye duyursa da 4 milyon üniversiteli için devlet yurdu kapasitesi sadece 800 bin. Geri kalanlar ne olacak? Sonuçlar pek çok öğrenci için hüsran. Devletin yurt kapasitesi sadece bu yıl üniversiteye yerleşen 839 bin olan öğrenci sayısından bile az. Özel yurda veya kiralık eve mahkum olanlar anlattı. Geçen yıl 10 ay için 25 bin lira ödedik. Bu yıl ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşımla 1+1 ev bulduk, yerleştik. Şimdi o eve 5 bin lira veriyoruz. Yarı zamanlı iş bakıyoruz. Çocuklar bir yandan çalışalım, bir yandan ailemize de yük olmayalım da o evleri ödeyelim diye düşünüyorlar. Ne kadar ince bir düşünce ve şu anda hani neye odaklanmaları gerekiyor? Yaşadıkları ne? Devlet yurt yapmak yerine bazı yurtlarda 3 kişilik oda kapasitesini ranzalarla 6'ya çıkarmayı tercih etti. Aldıkları öğrenim kredilerinin ancak devlet yurdu ücretlerini karşılamaya yetmesine tepkili olan öğrenciler şimdi de tıklım tıkış yaşamak zorunda bırakılmaktan şikayetçi. Yurt sayıları artırılsın, insanca barınma ücretsiz sağlansın. Bu sosyal devletin bir görevi, ödevi değil mi? Şimdi isterseniz bir de Milli Gazete'ye bakalım. Aynı konu, aynı manşet ve ne yapacak öğrencilerimiz? Bu kadar kişiyi yerleştirdik. Cumhuriyet tarihinde de bu bir rekor. Geri kalanlar %80 yerleşti, %20 kaldı. %20 önemsiz mi? Onlar ne yapacak? 1+1 ev tutmaya kalksalar diyor Milli Gazete 5.000 lira ediyor. Hükümetin birkaç ay önce açıkladığı kiralara %25 artış sınırı da yüksek kiraları durduramazken üniversite öğrencilerinin en çok tercih ettiği 1+1 dairelerin kiralarındaki artış sürüyor. Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şubesi Başkanı Aytaç Feda. Eşyasız olarak kiralık evler 3000-3500 lira. Okul başladığında bu rakamlar daha da artacak. Arz talepten ötürü eşyalı evlerin kiraları 5000 liraya dayanacak gibi görünüyor. Bu Edirne ve işte civar illerde böyle. İstanbul'a gelin.
İstanbul'a bir bakın. İstanbul'da bodrum katlarda o dairelerin fiyatları ne kadar? Hadi böyle çocuğum da güvenli bir yerde kalsın dediğinizde 1+1 daireler ne kadar? İstanbullular bir yazabilir mi? Ben de buradan okuyayım. Yetkililer görmüyor, duymuyor olabilir. TÜİK'in verilerinde ev kiralarındaki artışlar da doğru gözlemlenemiyor olabilir. Geçen sene 1+1 evde kalan öğrenci arkadaşlarımız ne kadar ödüyordunuz? Şimdi ev sahibiniz acaba sizden ne kadar istiyor? Konuşalım ve öğrencilerin yurt meselesi.
Bunları şey yaparız.
Bu yıl Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümüne yerleştim. YKS Üniversite sınavında 935. olarak derece yaptım ve Tekirdağ'da yaşıyorum. Bana yurt hakkı çıkmadı. Şu an İstanbul'da kalacak yer arıyorum.
İlk yerleştirmemizde %80'lik rekor bir karşılama oranına imza attık. Endişeli olmadan bu süreci en yakın şekilde takip etmeye devam tavsiye ediyorum.
KYK yurt yerleştirme sonuçları açıklandı. Gençlik ve Spor Bakanı yerleşemeyenler için endişe etmesinler dedi. Ama yurt çıkmayan aileler de öğrenciler de endişeli. Çünkü devlet yurdunun alternatifi ya özel yurt ya da ev kiralamak. İkisi de çok pahalı.
Çıkmayınca şok olduk, üzüldük. Hemen geç kalmadan işte ev bakalım, yurt bakalım. Kaygılandık, endişelendik ki bir an önce yurt bulmaya geldik.
KYK yurt sonuçları açıklandı. Devlet yurdu çıkmayan öğrenciler kalacak bir yer arayışında. Ancak ev kiraları bir öğrencinin karşılayamayacağı kadar yüksek. Özel yurt ücretleri ise kiralar kadar pahalı. Bu süreçte öğrenciler ve aileleri ise çıkmazda.
Özel yurtların fiyatları gerçekten çok yüksek. 5.000-10.000 bandında. Ümraniye'de 4 kişilik bir odadayız. Çok küçük. Benim bir öğrenci olarak burada ders çalışabilecek bir yer açıkçası hiç bulamadım. Baktığımız zaman zaten nasıl bir yer olduğunu az çok görebiliyoruz.
Türkiye 935.si oldu Yunus Efe. Boğaziçi Üniversitesi'ne girdi. Türkiye'nin en iyi okullarından birine yerleşmesinin mutluluğunu yaşayamadan KYK yurduna yerleşemediğini öğrendi.
Devletten gerçekten yardım görmek isterdim.
Baba oğul önce özel yurtların kapısını çaldılar.
Görüyorsunuz, ders çalışmak alanı yok. Sadece buraya uyumaya gelecek. Bu 4 kişilik odada 4'ü de öğrenci bunların ve zorluk çekerek okul okuyacaklar. İşte buna üzülüyorum. Şoförlük yapıyorum. Aldığım 6.000 lira maaş. Bu bizim sadece gıdamızı karşılıyor. Yani karnımızı doyuruyoruz. Çocuk okutmak için bütçemiz yetmiyor. Şimdi özel yurtlara gittik, 5.000 ile 10.000 arası.
Özel yurtlardan sonra emlakçıları gezip adım adım ev aradı Efe ailesi.
Camlarda yapışık ilan bulursak onları değerlendiririz. Aramaya devam edeceğiz. Çünkü bulmalıyız, yurt yok.
Tamam, beraber bakalım.
İnşallah.
2+1 var. 6,5 milyar istiyorlar bahçe katı.
Çok yükselmiş ya.
Fiyatlar bayağı yükseldi. 4,5-5 istiyorlar.
Dairemiz biraz bodrum gibi duruyor.
Dairemiz bu. Bodrum'da bahçe katı oluyor orası.
Burası 80 metre, 2+1. 6,5 kira, 6,5 depozit. Zemin kat. 19-20 bin liraya mal.
Şimdi bu bizim bütçemizi aşar. Biz asgari ücretle çalıştığımız için aldığımız maaş 6.000 lira.
Özel yurtlara baktıktan sonra yine aynı bölgede Ümraniye'de kiralık dairelerin fiyatlarına da baktık. Civarda tutulabilecek en uygun fiyatlı zemin kat bir dairenin fiyatı bile 6500 lira. Kiralık daire fiyatları asgari ücretin üstünde. Baba Hasan Efe'nin gönlünden geçen oğlunu kalacak bir yere yerleştirmek. Ancak aldığı maaş buna el vermiyor. Baba oğul kara kara okul açılana kadar ne yapacaklarını düşünüyor.
Kapı kapı gezip İstanbul'da yer arıyoruz. Keşke böyle olmasa. Bu iyi bir okul kazanmış, barınacak yeri yok. İşte insan üzülüyor.